İsrail, İran'ın füze operasyonu sonrası Tahran'a karşılık vermenin yollarını arıyor. İran'ın Gerçek Vaat iki operasyonun ayrıntıları ise gün geçtikçe ortaya çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri medyasında operasyonda İsrail'in e, askeri, teknik ve personel kaybı oldukça fazla olduğu ve Nevatim hava üssünün darmadağın edildiği belirtiliyor.
İran'ın İsrail'i hipersonik füzelerle vurduğu Gerçek Vaat iki operasyonuna ilişkin gün geçtikçe yeni ayrıntılar ortaya çıkıyor. İsrail, eşi benzeri görülmemiş bir saldırı diye nitelendirdiği operasyonda askeri üslerinin hasar gördüğünü kabul etmiş, buna karşın üslerin saldırı kabiliyetinin etkilenmediğini açıklamıştı. Ancak saldırının dünyaya servis edilen uydu görüntüleri ve A B D basınına yansıyanlar İsrail'i yalanlıyor. A B D medyasında verilen bilgilere göre İran'ın operasyonunda İsrail'in askeri, teknik ve personel kaybı oldukça fazla. İçlerinde generallerin de olduğu üç yüz kırk İsrail askeri öldürüldü. F otuz beş savaş uçaklarının yer aldığı Nevatim askeri üssü darmadağın edildi.
Perşembe günü geç saatlerde yayınladıkları ilk analizde Negev çölündeki İsrail'in Nevatim hava üssüne ait uydu görüntülerinde en az otuz iki çarpma noktası tespit etti ve bu da ateşlenen füzelerin yüzde on altısının veya daha fazlasının bu hedefi vurduğunu gösteriyor. Görüntülerde hasarlı hangarlar, binalar, taksi yolları ve Nevatim hava üssündeki pistlerden birinde bir krater görülüyor.
Nevatim, İsrail ordusunun ana hava üslerinden biri ve Amerikan üretimi F otuz beş jetleri buradan havalanıyor. İsrailli yetkililer uçaklarımız zarar görmedi dese de uydu görüntüleri Nevatim üssündeki durumu gözler önüne seriyor. Öte yandan İran'ın operasyonunda İsrail'in hava savunma sistemi Demir Kubbe'nin bağlantısı olan ve İsrail'e yönelik saldırıların izlendiği görüntü merkezinin de hasar aldığı öğrenildi. Operasyon sırasında üst düzey bazı generallerin de merkezde bulunduğu bildirildi. İsrail, İran'ın füze operasyonu sonrası Tahran'a karşılık vermenin yollarını arıyor. İsrail ve A B D'li askeri yetkililer toplantı üzerine toplantı yapıyor. A B D ordusunun Batı Asya operasyonlarını yürüten Merkez Kuvvetler Komutanı Michel Eric Kurilla İsrail'de. Kurilla, İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant ve Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi ile görüştü. İki isimle ayrı ayrı değerlendirme toplantısı yaptı. Görüşmelerin İsrail'in İran'ın füze operasyonuna karşılık vermeye hazırlandığı söylenen bir süreçte yapılması dikkat çekti.